Esenlikler diliyorum. Bugünkü yayınımızda hadis inkarcılarını bayağı bir şamar manyağı yapmış olan ayetlerden birisinin üzerinde duracağız. Ahzab suresinin otuz altıncı ayeti. Bu ayette peygamberin hükümlerinin, sözlerinin doğrudan bağlayıcı olduğu, peygamberin sözlerine, hükümlerine, yargılarına itaat etmeyen insanların, tabi burada itaatten kasıt Müslümanlar, çok büyük günah işledikleri, sapkınlığa düştükleri, onların peygamberin ve Allah'ın hükümlerine uymaktan başka bir yolu seçemeyecekleri net bir şekilde beyan ediliyor. İlk önce ayeti bir okuyalım, daha sonra analizimizi yaparız. Şöyle deniliyor: Allah ve peygamberi bir konuda yargıda, hükümde bulunduğunda, hükmettiğinde artık inanır, yani inanan erkek ve kadının o konuya ilişkin işlerinde başka bir yol seçme hakkı, yetkisi yoktur. Bazı mealciler bu ayetin bu kısmını biraz yumuşatıyorlar. Şu şekilde meal ediyorlar. Onlara başka bir yol seçmek yakışmaz diye çeviriyorlar. Ayette kesinlikle böyle bir anlam yok. Anlam şu şekilde: onlara başka bir yolu seçme hakkı, yetkisi yoktur. Hani seçersin ama yakışmaz gibi bir anlam yok. Seçemezsin. Devamında şöyle deniliyor. Allah ve peygamberine baş kaldıran kimse kuşkusuz apaçık bir sapıklıkla sapmış olur. Şimdi değerli arkadaşlar, peygamberin bir konuda hüküm vermesi, bir konuda yargıda bulunması nasıl olur? Elbette konuşarak olur. Konuşarak bir şeyleri dikta etme yoluyla olur. Yani hadisi şerif yoluyla olur. Ha, yazılı yolla da olabilir. Peygamber bir şeyi yazar, ulaştırır, bu benim emrim der. Ama o da peygamberin sözünün yazıya geçmiş hali olarak kabul edilir. Yani o da esasında hadistir. Yani değerli arkadaşlar, şayet hadisler uydurma olmuş olsaydı, hadislere güven olmamış olsaydı, artı hadisler Allah tarafından tıpkı ayetler gibi korunacak olmasaydı, Cenab-ı Allah bu ayet yoluyla insanlara peygamber bir hükümde bulunduğunda benim gibi siz o hükme uyacaksınız, onun dışında sizin için bir yol yoktur demezdi. Ama maalesef ki bu İslamcılar ister reformist olanları olsun, ister olmayanları olsun, analitik düşünme yeteneğinden son derece yoksunlar. Bu yetenek onlarda ya hiç yok ya da çok cüz'i miktarda var. Reformist olanları diğer İslamcılara göre bir miktar daha analitik düşünme yeteneğine sahip olabilir belki ama çok çok az. Bunu maalesef yaptıkları açıklamalardan, ortaya koydukları çıkarımlarından anlayabiliyoruz. Yani arkadaşlar, bu ve benzeri ayetlere göre peygamberin sözleri de tıpkı ayetler gibi korunmak zorundadır. Elbette uydurulmuş bazı hadisler olabilir.
Ama yine bu ve benzeri ayetler sebebiyle uydurulmuş hadislerle sağlam olan hadislerin birbirinden ayrılmış, tasnif edilmiş ve güvenilir olan hadislerin günümüze korunmuş bir şekilde ulaşmış olması zorunluluktur. Çünkü Allah bunun garantisini veriyor. Ben veya peygamberim bir konuda hükmettiyse o hükmü uygulayacaksınız diyor. Bu tür ayetler doğrudan hadislerin de tıpkı ayetler gibi Allah tarafından korunacağının garantisidir zaten. Şimdi bazı aklı evveller burada şu tarz bir savunma yapabilirler. Yahu kardeşim, sen bu ayetin iniş sebebini bilmiyorsun. Bu ayetin iniş sebebinde peygamber o dönemde yaşanmış olan bir hadiseyle alakalı bir hükümde bulunuyor. Bu hükmü dinlenmediği için Cenab-ı Allah böyle bir ayet yolluyor. Bu konu o dönemin şartları içerisinde geçerli olan bir konudur. Güncel bir konu değildir. Günümüzü alakadar etmez şeklinde bir savunma yapabilirler. Bu da onların biraz önce söylediğim gibi analitik düşünme yeteneğinden ne kadar yoksun olduklarını net bir şekilde ortaya koymuş olur. Neden? E çünkü peygamberin zaten hadislerinin neredeyse tamamına yakını o dönem çerçevesindeki olaylara binaen söylenmiş olan hükümlerdir, yargılardır, tavsiyelerdir vesaire. Hiçbirisi çağımızı ilgilendirmiyor ki. Artı, artı Kur'an'daki ayetlerin zaten yüzde doksan dokuzu o dönemin şartlarında gelişen olaylara müdahale için gelmiştir. Onlar da çağımızı alakadar etmiyor. E siz hadisleri efendim onlar o çağa alakadar eden konular diye kenara itip de ayetleri nasıl evrensel olarak görüyorsunuz? O zaman bunu sorarız size. Hani bu ayete efendim işte iniş sebebinde şu var diyorsunuz ya. E bütün ayetlerin neredeyse iniş sebebinde eskilerin hikayelerini, menkıbelerini anlatanlar vesaireler hariç o dönemin koşullarında gelişmiş olan olaylar anlatılıyor. O olayların üzerine geliyor ayetler zaten. O yüzden bu çok komik bir savunma metodu olur. Kaldı ki bu ayetin iniş sebebine baktığımızda aslında sizin değil benim savunmuş olduğum gerçeğin ne kadar çarpıcı bir şekilde yüzümüze vurulduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi ayetin tefsir açıklamasına kısaca göz gezdirelim. Kurtubi ayetin nüzül sebebini şu şekilde açıklıyor. Dört başlıkta sunacağız diyor. Birinci başlıkta ayetin nüzül sebebi şudur diyor. Katede, İbn Abbas ve Mücahit ayetin iniş sebebini şu şekilde rivayet etmişlerdir. Resulullah halasının kızı olan Cahş kızı Zeynep'e talip oldu. Peygamberin Zeynep'i kendisi için istediğini Zeynep zannetmiş. O yüzden kabul etmiş. Fakat onun Zeynep'i kendisi için değil de kölesi olan Zeyd için istediğini anlayınca bundan hoşlanmamış. Bunu kabul etmemiş ve karşı koymuş. Bakın Zeynep peygamberin onu kölesiyle evlendireceğini öğrenince bunu kabul etmiyor, bundan hoşlanmıyor, karşı çıkıyor. Yani değerli arkadaşlar, mesele özel hayatla alakalı.
Peygamber birisinin özel hayatına müdahale ediyor. Sen diyor benim kölemle evleneceksin. Yani birisinin özel hayatına dahi peygamber müdahale ettiğinde ve o bunu kabul etmediğinde ayet gelip de peygamberin hükmüne uymak zorundasınız. Peygamber bir hüküm verdiğinde başka bir yolu seçme hakkınız yoktur deniyorsa, özel hayatta evlilik konusunda bile bu deniyorsa, peygamberin diğer emirleri, buyrukları konusunda nasıl olur da peygambere uyma zorunluluğu olmaz? Analitik düşünme fukarası reformistler. Bunu analiz edemiyor musunuz? Birisinin evlenmesine, kiminle evleneceğine, belki de kaç çocuk yapacağına kadar karışabilen, bu konuda hüküm verebilen ve hükmü Allah tarafından kabul edilmek zorunda olan bir hüküm olarak belirtilirken, peygamberin dini konulardaki hükümleri, diğer hayata dair hükümleri nasıl olacak da umursanmayacak? Yok efendim bunlar uydurma denilerek göz ardı edilecek. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani peygamber Müslümanlara size emrimdir, hükmümdür. Altın takmayacaksınız, ipek giymeyeceksiniz, Allah yolunda cihat edeceksiniz, şunu içmeyeceksiniz, şunu yemeyeceksiniz, şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız vesaire. Birçok emri var biliyorsunuz, buyruğu var. Bunların zaten çoğunluğu esasında o dönemle de alakalı değil. Yani mesela altın takmayacaksınız emrini düşünelim. Kıyamete kadar geçerliliği olan bir emir. Çağın şartlarına göre değişkenlik gösterecek bir şey değil. Veya o çağdaki yaşanmış olan bazı olaylar karşısında vermiş olduğu emirlerin de birçoğu kıyamete kadar geçerli olarak kabul edilen emirler. Orada bir olay oluyor. O olay karşısında şöyle yapacaksınız diyor. O örnek olarak kabul ediliyor ve ondan sonra o tarz bir şey olduğunda ileriki dönemlerde aynı emir uygulanıyor. Yani efendim bu olay o dönemin şartlarında gelişmiştir, günümüzü bağlamaz diye bir savunma yapamazsınız. Burada Kurtubi Zeynep'in bu karşı çıkışıyla alakalı farklı rivayetlere değiniyor. Burada Zeynep değil de işte Ukbe bin Ebi bilmem kimin kızı Um Külsüm hakkında nazil olduğunu söylüyor. Farklı farklı rivayetler var ama en nihayetinde burada peygamberin emrine karşı çıkılıyor. Hayır diyor bu kadın. Kimse, Zeynep de olsa, Ümmü Külsüm de olsa hayır diyor, ben diyor bunu kabul etmiyorum. İstemiyorum diyor Zeyd'le evlenmeyi. Sonra ayet geliyor. Peygamber bir konuda hüküm verdiyse size söz söyleme, karşı çıkma hakkı yoktur deniliyor. Şimdi bir de tefsirdeki Allah ve Resulünün hükmüne aykırı tercihte bulunma hususu kısmı ile ilgili olan bölüme bakalım. O konuyla alakalı Kurtubi şöyle bir açıklama yapmış. Yüce Allah'ın o işlerinde istediklerini yapma hakları yoktur ayetinde geçen yapmak lafzını Kufeliler Y ile okumuşlar. Ebu Ubeyd de bunu tercih etmiştir. Çünkü oradaki fiil müennestir vesairedir.
Yani burada dil bilgisi kaidelerine yer vermiş. Finalde de şu ayet örnek vermiş Ahzab suresinden. Peygamber müminler için kendi öz canlarından önce gelir. Ayetiyle bu ayetin muhtevası aynıdır, benzerdir. Yani demek istiyor ki peygamber bir konuda hüküm verdiyse müminler için peygamberin kendisi sözleri canlarından bile önde gelir. Hani meşhur söz var ya, anam babam sana feda olsun ya Resulullah sözü. Burada ona gönderme yapılıyor. Peygamber ne emir verdiyse canınız pahasına uygulayacaksınız. Başka size çıkar yol yoktur deniliyor. Yani değerli arkadaşlar, toparlarsak bu ayette biz neyi anlamış oluyoruz? Peygamberin sözlerinin, hükümlerinin tıpkı Allah'ın sözleri, hükümleri gibi olduğunu, yani hadislerin ayetler gibi olduğunu ve Allah'ın peygamberin emirlerine uymak zorundasınız demesinden mütevellit de Allah'ın hadisleri de tıpkı ayetler gibi koruduğunu, bu ayetin de bunun garantisi, bunun kanıtı olduğunu öğrenmiş oluyoruz ki bu ayet gibi birçok farklı ayet var. Bir ton ayet var bununla ilgili, bir tane yok. Ama analitik düşünme fukarası, reformistler, modernistler bunları görmezden geliyorlar. Bunları öyle abuk, öyle saçma yollarla kıvırmaya çalışıyorlar ki yani başka organlarınızla gülersiniz. Bugün onların bu komik halini analiz etmek için bu ayetin üzerinde durduk. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.